Evet, doğadaki üç unsur konusunun sonuncusu bitki. Bunu göreceğiz bu videomuzda. Şimdi bitkilere baktığımız zaman tabii ki önce neyi göreceğiz? Bitki örtüsünün dağılışını neler etkiler? Hangi faktörler önemlidir diye baktığımızda birincisi yine ne çıkıyor karşımıza? Tabii ki iklim karşımıza çıkacak. En önemli faktör tabii ki bu. Çünkü iklimin zaten iki tane büyük elemanı var. Sıcaklık. E, bitkilerin yaşamı için çok önemli bir unsur. E, yağış, e, büyüyüp gelişmesi için bitkilerin çok önemli bir unsur, değil mi? Bu yüzden sıcaklık ve yağış oldukça önemli iki faktör olarak karşımıza çıkar. Şimdi en çok şunu biliriz değil mi? Yağışlı alanlarda bitki nasıldır? Gürdür. Kurak alanlarda ise bitki biraz daha nasıldır? Cılızdır, değil mi? Güzel. Şimdi mesela ekvatordan kutuplara doğru gidiyorum. Ekvatordan kutuplara doğru, değil mi? Sıcaklık ne yapar bir kere? Azalır, değil mi? Sıcaklık azalınca sıcaklığın fazla olduğu yerlerde bitkiler geniş yapraklıdır. Soğuk olduğu yerlerde ise daha nasıldır? İğne yapraklıdır. Tamam. Bak, iğne yapraklı. Arada ise karma. Karma yani geniş yapraklıyla iğne yapraklılara bir arada rastlayabilirsin. Bu da şunu gösterir. Demek ki ortam ılıman. Sıcak tarafında var, soğuk tarafında var. Ya da bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe bir kere sıcaklık ne yapar? Azalır. E sıcaklık azalınca dağın altında geniş yapraklı, en tepelerde iğne yapraklı. Arada ise karma. Çünkü ılıman. Hem geniş yaprak hem karma, değil mi? Yan yana karşımıza ne yapabiliyor? Çıkabiliyor. Bu yüzden iklim bu anlamıyla oldukça nasıl? Önemli. İkinci faktörümüz yer şekilleri. Şimdi yer şekilleri iklim üzerinde rol oynayarak, az önce toprak oluşumunda, bir önceki videoda toprak oluşumunda da bundan bahsetmiştik. Yer şekilleri genellikle iklim şartları üzerinde rol oynayarak etkilerler. Örneğin yükselti. Az önce bak burada gördük. Yerden yükseldikçe sıcaklık ne yapar bir kere? Azalır. E sıcaklık azaldığı zaman da bitki örtüsü geniş, karma ve iğne diye, değil mi? Sıcaklık tamamen ortadan kalkınca dağ tepelerinde artık çayır falan diye karşımıza ne yapar? Çıkar. <clears throat> Bakın dağların güneşe bakan tarafıydı. E, şimdi yani dağın bir tarafı mesela bakı tarafı burası. Çok nasıl olacak o zaman? Sıcak. Bakı olmayan tarafsa çok nasıl olacak? Soğuk. E bir taraf sıcak, bir taraf soğuksa o zaman kim geniş yapraklı, kim iğne yapraklı belirlenebilir mi? Bak belirlenebilir. Dağların uzanış doğrultusundaysa yine denizimiz burası olsun. Tamam mı? Burası dağ olsun. Şimdi dağların denize bakan tarafı daha nemli. Şimdi bitkiler daha nasıldır? Gürdür, değil mi? Güzel. Ama iç taraftaysa buralar artık yağış almadığı için daha nasıldır? Nemsizdir. O zaman bitki örtüsü biraz daha ne yapar? Cılız olur, değil mi? Bakın dağılışını ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor.
Toprak önemli bir faktör tabii ki. Çünkü bitki kökleriyle toprağa ne yapar bir kere? Tutunur. Bu kesin. E besinlerin de zaten kökleri falan filan değil mi? Topraktan nasıl alıyorlar? Değil mi? Kökleriyle topraktan ne yapıyorlar? Alıyorlar. Ama burada şey çok önemli. Mesela e, toprağın yapısı çok önemli. Mesela toprak geçirimli mi, geçirimsiz mi? Gevşek mi, değil mi? Mesela kireçli mi acaba? Mesela kireçli topraklarda toprak da suyu çok fazla tutamaz. Bitki de suyu çok fazla tutamaz değil mi? Mesela killi mi? Kilde mesela ileride heyelanda göreceğiz. Şişer ve kayganlaşan bir unsurdur mesela. Bu da bazı bitkiler bunu sever, bazıları ise bunu ne yapmaz? Sevmez. Bu yüzden toprağın fiziksel ve kimyasal özellikleri otomatikman bitki için de oldukça nasıldır? Önemlidir. Son olarak beşeri faktörler. Belki günümüzde e, mantıklı düşündüğümüz zaman iklim faktörünün bile önüne geçmiş olan bir faktördür beşeri faktörler. Çünkü <clears throat> insanoğlu devreye girdiği zaman geçmişlerden beri ne yapıyoruz biz? Mesela savaşlarda ormanları ya da bitki alanlarını falan bayağı bir ne yapmışız? Bahsetmişiz. Biraz sonra mesela e, arka sayfalarda antropojen bozkırdan bahsedeceğim. Sınav sorusu da var. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tarım alanları açmak için ne yapmışız? Bitkileri ortadan kaldırıyoruz. Günümüze bile devam ediyor. Yakacak elde etmek için ne yapıyoruz? Ormanları, bitkileri katlediyoruz. Hayvanları otlatma. Bu biraz masumane gibi duruyor ama bazen ne yapıyoruz? Aşırı otlatmayla e, bindiğimiz dalı kesiyoruz tabiri yerindeyse. Yerleşim yeri açma. Değil mi? Bunlar çok popüler şeyler. Günümüzde bile bazen devam ediyor bunlar. Hatta şu an günümüzde yok otel yapmak, tatil köyü yapmak falan filan. Böyle sebeplerden dolayıysa e, bitkiler ortadan kaldırılabiliyor. Tabii ki sanayileşme nedeniyle değil mi? Ormanlık alanlar ortadan ne yapılabiliyor? Yol çalışmaları, şu vesaire gibi. Yani insanoğlu günümüzde bitki örtüsünün dağılışına en çok etki eden bir faktördür diyebiliriz. Şimdi bitkilere baktığımız zaman bitkiler üç gruba ayrılıyor. Ağaç formasyonu yani ormanlar, çalı formasyonu ve ot. Şimdi ağaçlar bir araya gelmiş topluluklar değil mi? Birden fazla ağacın bir araya gelmesi oluşan topluluklar. Dört tane orman grubu var dünyada. Bunlardan birincisi kim? Ekvatoral yağmur ormanları. Diğer adı tropikal yağmur ormanları diye geçiyor. Mesela bu e, ekvatoral iklimin tabii ki bitki örtüsü. Bu adamlarda sıcaklık yıl boyunca fazla, hem de yirmi derecenin üzerinde. Yağış rejimi de düzenli. iki milimetre ve üzerinde bir yağış alıyor. Hatta boyları elli altmış metreyi bulabiliyor. Şimdi güneş ışığını alacak ya. Hani buradaki mantık şu. Altta kalanın canı çıksın mantığı. Çünkü boy atmazsa güneşi göremeyecek. İşte fotosenteziydi, şunuydu, bunuydu düşünün. Altta kalan güneş alamadığı zaman gelişimi orada duruyor. Daha karanlık bitkiler aşağıda. Yıl boyu yeşiller.
Yıl boyu yeşiller çünkü yağış rejimi nasıl bir kere düzenli. Yaprak dökmezler. Çünkü adam yirmi derecenin üzerinde bir sıcaklık değil mi? Yapraklarını dökecek bir düşük sıcaklık yok. Amazon, Kongo. Bakın Amazon burası, Kongo havzası burası. Endonezya ve Malezya, Güneydoğu Asya'nın adaları, Endonezya, Malezya adaları dünyada görüldüğü yerlerdir. <clears throat> Muson ormanları ise bu da muson ikliminin ormanlarıdır. Bunlar yapraklarını dökerler çünkü burada biraz daha mevsimler devreye giriyor. Yapraklarını döken geniş yapraklı ormanlar karşımıza çıkıyor. Tamam mı? Şimdi e, tipik bir ağaç türü var. Teak diye okunuyor. E, yanılmıyorsam tabii teak diye de yazılıyor. Bu herhangi bir paragrafta falan gelirse diye yazdım. Aklınızda bulunsun. Güney ve Güneydoğu Asya'da değil mi? Hindistan, Çin, Bangladeş, Vietnam, Tayland bu civarlarda bakın yer olarak da burası. Güneydoğu Asya'da karşımıza çıkan ormanlar muson ormanlarıdır. Dördüncü orman grubumuz, üçüncü orman grubumuz e, orta kuşağın karışık ormanları. Yani okyanusal iklim. Okyanusal iklimi e, makroklimalardan hatırlıyoruz. Ekvatorla beraber düzenli yağış alan tek iklimdi. Değil mi? Her mevsim bir kere nasıl bu adamda? Yağışlı. Şimdi ılıman ya, orta kuşaktayım ya, sıcak tarafımda var, soğuk tarafımda var. Bu yüzden hem geniş yapraklı hem de iğne yapraklı ağaç türlerine rastlamak mümkün. Mesela Batı Avrupa, burası bak İngiltere'si, Hollanda'sı, Almanya'sı bunun gibi. Kuzey Amerika'nın kuzeybatısı, bakın burası çok önemli yerlerdir. Güney Amerika'nın güneybatısı burası ve Avustralya'nın doğusu burası görüldüğü yerlerdir. Ama senin karşına en çok çıkacak yerler burası ve burası. Dikkat edelim. Tayga ormanları ise e, diğer adıyla iğne yapraklı ormanlar diye anlatılıyordu. Artık müfredatta tayga ormanları diye geçiyor. Bunlar sert karasal iklimin nemli alanlarında görülen ormanlardır. Sıcaklık çok düşüktür. Bu yüzden zaten sıcaklık düşük olduğu için nasıl? İğne yapraklı. E zaten soğuğa karşı çok dayanıklı olduğu için yaprak dökerler mi? Dökmezler bu adamlar. Bu adamlar Sibirya, Kanada ve İskandinavya'nın üst kısımları karşımıza çıkan orman grubu olarak söyleyebiliriz. Evet. İkinci grubumuz çalı formasyonu. Çalı deyince e, aslında birbirine bunlar da paralel üç grup karşımıza çıkacak. Birincisi maki, ikincisi garig, üçüncüsü ise yalancı maki de dediğimiz psödomaki. Makiyi iklimden biliyorsunuz. Yani şimdi makroklimaları güzel bir şekilde zaten e, özümsediyseniz, aldıysanız konuyu güzel bir şekilde hem toprak konusunda gördüğünüz gibi hem de bitki konusunda çok rahat edebiliyorsunuz değil mi? Orada çünkü hepsine değinmiştik. Bitkisi şöyledir, toprağı böyledir diye.
Şimdi Akdeniz ikliminin kısa bodur ağaççıklarıdır. Çalılarına biz ne diyoruz? Maki diyoruz. Makilerle ilgili tanımlamalarda şöyle derler. Burada yer alan kızılçam ormanlarını katlediyorsun, yerine çalı oluşuyor. Yani bu yüzden kızılçam ormanlarının tahribiyle oluştuğu ortaya çıkıyor. Yıl boyunca yeşil kalıyorlar bunlar. Bak sorularda falan geliyor, aklınıza bulunsun. Mumsu ve keçeli bir reçine katmanıyla kaplı yaprakları. Bunlar sınav sorusu. Niye böyle? Su kaybını, yani terlemeyle vesaire falan su kaybını önlemek için böyle mumsu ve keçeli bir reçine yapısı kaplı yaprakları diyebiliriz. Şimdi burada sorular nasıl gelir? Bak aklınızda bulunsun. Bunların türleri var, tamam mı? Yabani zeytin, delice de diyorlar ama bazen zeytin diye de geçebiliyor. Sakız, funda, zakkum, keçiboynuzu, sandal, defne, mersin, kocayemiş, böğürtlen, menengiç. Geç babam geç. Türleri biliyorsunuz değil mi? Bak böyle bir e, televizyonlarda altyazı geçer ya, böyle bir sürü bitki türleri geçecek, geçecek, geçecek. Çünkü Ö S Y M şöyle sormuştu. Bunları vermiş, vermiş, vermiş. Mesela bunları bilmiyorsun. Zeytin de geçiyor arada. Akdeniz ikliminin tanıtıcı ürünü neydi? Zeytin değil mi? Güzel. Makilerin en güzel türü de zeytindir. Yabani zeytin dahi dese. Bu yüzden de bu şeritte kim geçerse geçsin, içinde kim geçiyorsa, zeytin geçiyorsa yapıştır. Ki Ö S Y M de şöyle sormuştu. Bu bitki türleri hangi bitki grubunun elemanlarıdır diye sormuşlardı. Maki. Sonra makileri tahrip ediyorsun. Makileri yok ediyorsun. Makilerin yerine daha kısa boylu çalılar meydana geliyor. İşte buna da biz ne diyoruz? Garig diyoruz. Bu yüzden de dağılımı mesela makilere Akdeniz, Ege ve Güney Marmara'da rastlıyorsan bu adamlara da burada rastlarsın. Çünkü makiyi katlederek meydana geldiği için Akdeniz, Akdeniz iklim sahasında kalman gerekiyor. Abdest bozan, e, buna da böyle demişler çünkü çok dikenli bir bitki. Önceden hani insanlar böyle tarımla hayvancılıkla uğraşırken bazen takılıp ellerini falan kanatıp e, abdestlerini bozduğu için böyle bir isim konulmuş. Abdest bozan ismi buradan geliyor. Nane, lavanta, kekik otu, süpürge çalısı, yasemin örnekleridir. Psödomaki ise yalancı maki. Yani iklimsel anlamıyla Akdeniz'de hiçbir alakası yok bu adamın. Bak orta kuşakta her mevsimi yağış yerlerde ormanları tahrip ediyorsan ortaya çıkan. Ve Türkiye'de de nerede en yaygın? Karadeniz bölgesinde bak. Burada ormanları. Garik'te de katlediyorsun ama makilik alanları katlediyorsun ya da ortadan kaldırıyorsun. Yerine çalı oluşuyor. Bu gariktir. Fakat burada ormanları katlediyorsun. Ağaç tekrar gelişimini sağlayamıyor. Değil mi? Ondan sonra e, bir bakıyorsun yerine çalılar meydana gelmiş. Mesela yabani fındık, ıhlamur, şimşir, kestane, ayı üzümü türleri bunun örnekleridir. Zaten Karadeniz bölgesi diyoruz. Karadeniz bölgesinde Akdeniz iklim var mı? Yok. Bu da görüyor ki e, Akdeniz iklim sahası dışında meydana ne yapıyor?
geliyor diyebiliriz. Şimdi üçüncü grubumuz, son grubumuzsa bu gruplandırma içerisinde ot formasyonu. Otlar <clears throat> dört gruba çölü ayırmışlar. Aslında beş gruptu da çölü ayrı bir formasyon olarak almışlar. Savan, bozkır, çayır, tundra. Bak bunların hepsi ot. Yani yağışları yetersiz, işte e, çalı olamamışlar, ağaç haline gelememişler. Bunların tanımlamalarına dikkat et. Savan ikliminin bitki örtüsü savandır. Bozkır, ılıman karasal iklimin bitki örtüsüdür. Bunu iklimlerde görmüştük. Çayır, sert karasal iklimin yazın yağışlarıyla meydana gelen bir bitki. Tundra ise tundra ikliminde meydana geliyor, değil mi? Şimdi tanımlama gelirken bak uzun boylu ot diyorsa çok önemli. Bu savandır. Kısa boylu cılız ot diyorsa bu bozkırdır. Yaz boyunca olan gür yeşil ot diyorsa bu çayırdır. Bak anahtar cümlelere dikkat et. Uzun boylu ot, yüksek boylu ot deyince savan, kısa boylu cılız ot diyorsa bu bozkır ki bunu aslında şöyle de derler değil mi? Step. Gür yeşil otlar diyorsa bu da kimdir? Çayırdır. Şimdi savan yaz yağışlarını alan, kışın kurak geçen bir iklimdi. Yazın yeşeriyor, kışın ne yapıyor? Kuruyor değil mi? Aralarında böyle tek tük ağaçlar falan, hatta belgesellerde görürsünüz zürafalar falan onlara uzanır, yemeye çalışır falan gibi. Brezilya, Nijerya, Tanzanya, Nijer, Mali, Angola, Malawi, Çad, Sudan değil mi? Bu önemli. Yıldız ne? İklimsel olarak bizde görülmediği için bu bitki topluluğunun ülkemize görülmesi mümkün değil. Şimdi <clears throat> bozkıra baktığımız zaman bu da ilkbaharda yeşeriyor. Yazınsa hemen ne yapıyor? Kuruyor. Bu mesela iki bin on üçte yanlış hatırlamıyorsam e, sınav sorusu olarak falan gelmişti. Geven, koyun yumağı, gelincik, yavşan otu, üzerlik, peygamber çiçeği, madımak türleridir. E, bozkır alanları ülkemizde İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, İç Batı Anadolu bu e, Kıyı Ege ile İç Anadolu arasındaki tampon saha ve Ergene görüldüğü yerlerdir. Çayıra geldiğimiz zaman sert karasal iklimde yazın yağışlarla yeşeren gür yeşil otlardır. Yaz boyunca yeşildir bunlar. Hayvan otlatılmasında, hatta çayırların olduğu yerde büyükbaş hayvancılık bayağı bir nasıldır? Fazladır. A B D, Kanada, Çin, Rusya gibi geniş alanları bulunan yerlerde yazın yağışlarla en çok görüldüğü yerlerdir. Ülkemizde ise Erzurum'da özellikle Kars, Ardahan bölümleri, Erzurum, Kars, Ardahan ki büyükbaş hayvancılıkta dikkat edin buralarda yaygın. Torosların yüksek kesimleri ve Kuzey Anadolu dağlarında yüksek kesimlerde bulunur. Mesela mine ve kardelen ise e, çayır türlerinin en önemli bitkiler olarak da bilinir. Tundra ikliminin bitkisi ise değil mi? Tundra kendi adını, toprağı da kendi adını taşıyordu. Toprak ve bitki sekiz dokuz ay zaten kar ve buz altında değil mi? Kısa ve serin. Sadece şunu diyebilirsin. Soğuğa karşı demek ki bunların içerisinde en dayanıklısı kim? Tundra diyebiliriz değil mi? Kar ve buzlar eriyor. Bu sefer de bataklık halini alan bir bitki var, şey toprak vardı. E, bitkiler ortaya çıkıyor. Hatırla Güney Yarımküre'de genellikle sular olduğu için Kuzey Yarımküre'de daha yaygındı. Sibirya, İskandinavya'nın kuzeyi ve Kanada'nın kuzeyi karşımıza çıkar. Aynı yıldız ne demekti?
Aynı savan gibi tundrada iklimsel olarak yani enlem olarak Türkiye'de var mı? Yok. Çöl formasyonu ise zaten iki yüz milimetrenin altında yağış alıyorsan sen artık çölsün. Kuzey Afrika, Arabistan, Avustralya'nın iç kısımları, Orta Asya, Orta Asya'da Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum, Kuzey Afrika'da Büyük Sahra, ondan sonra Gibson, Avustralya'nın iç kısımlarında falan değil mi? Victoria çölleri gibi. Bu bitkilerin sadece şöyle özelliği var. İçlerinde su depoluyorlar. Kök sistemleri çok gelişmiş çünkü derine indirip neye ulaşmak istiyorlar bir an önce? Suya ulaşmak istiyorlar. En önemli türü ise kimdi? Kaktüstü. Bu da ülkemizde var mı? Yok. Ve şimdi Türkiye'deki şu bitki örtülerine baktığım zaman ülkemiz bitki bakımından hakikaten çok zengin. Özellikle ekvatordan sonra bitki çeşitliliğinin en zengin olduğu yer olarak Anadolu karşımıza çıkar. Bütün Avrupa'yı toplasan beş bin, altı bin, hadi binde bizden olsun yedi bin tür vardır. Mesela koca Avrupa'da. Türkiye'de yani Anadolu'da sadece on iki bin civarı bir bitki örtüsünden bahsediyoruz. Şimdi burada bir takım kelimeler var. Endemik bak. Endemik, ender bulunan böyle aklınıza gelsin, tamam mı? Yeryüzünde yalnızca bir alanda yetişen bitkilere endemik diyoruz. Yani bir yerde var, başka yerde rastlanma ihtimali çok fazla yok. Ülkemiz bu bakımdan da hakikaten çok zengin. Mesela Köyceğiz Gölü çevresinde en önemlisi budur zaten. Sığla ağacı sorularda çok gelir. Datça ve Teke Yarımadası'nda datça hurması, Kaz Dağı'nda o Ege'nin kuzeyi biliyorsunuz Güney Marmara, Kaz Dağı köknarı, Göller yöresinde Akdeniz bölgesinde kasnak meşesi, Kastamonu ve Yozgat civarındaysa İspir meşesi en güzel örnekleridir. Dikkat. Relikt diğer adı kalıntı demek, tamam mı? Bu geçmiş jeolojik zamanlardan kalma bir bitkidir. Kalıntı adı oradan geliyor. Günümüz şartlarında da oluşamaz. Belki türleri aşina olduğumuz, bildiğimiz türler ama mesela yani günümüz şartlarında onları mesela katlettiğin zaman bir daha oluşma ihtimali çok fazla yok. Bilim adamlarının dediği bu. Eğrelti otu, ıhlamur, kestane, fındık, karaçam ve köknar örnekleridir. Şimdi bak <clears throat> bu adam iki defa sınav sorusu olarak geldi. Antropojen bozkır. Şimdi antropojen bozkır şu. Hani ormanları katledince yerine çalılar meydana geliyordu ya, biz ona psödomaki demiştik. Şimdi burada yine ormanları yok ediyorsun fakat yerine ot çıkıyor. Bozkırların arasında yer yerde ağaçlara rastlıyorsan <laughs> bil ki sen antropojen bozkırsın. Çünkü e, o ağaçların orada ne işi var? Ağaç oluşuyorsa çevresinde de. Yani düşünsene buraya kadar her yer bozkır ama şu arada tek tük tek tük ağaç toplulukları, buralar bozkır. Bu şunu gösteriyor. Demek ki burası önceden ormanlık bir alanmış. Mesela İç Anadolu bölgesi için böyle denir değil mi? Geçmişte Timur'un bile ordularını bu ormanlık alanlarda fillerini dahi saklayabileceği derecede bir ormanlık alandan bahsediyoruz. Ama günümüzde bakıyorsun çıplak bir arazi. Bunlar işte insan Tarafından katlediliyor. İç Anadolu bölgesi ve Ergene Havzası, bu Trakya en yaygın olduğu yerlerdir. Mesela soru şöyle gelmişti. Aşağıdakilerden hangisi diyor mesela e, oranın antropojen olduğunun kanıtıdır. Mesela diyor ki yer yer bitki top, şey e, ağaçlara rastlanması, ağaç topluluklarına rastlanması diyebiliyor. Aklımızda bulunsun. Şimdi iki tür kaldı. Bu biraz ha, işin ezber kısmına falan giriyor ama yani aklımızda bulunsun. Geniş yapraklı ağaçlar ve iğne yapraklı ağaçlar diye gruplara ayırabiliriz. Mesela kayın, gürgen, ıhlamur, meşe, kavak, kestane, kızılağaç ve çınar geniş yapraklı ağaç türleridir. Ki çamlara dikkat edin. Fıstık çamı, kızılçam, karaçam, sarıçam, köknar, ardıç, sedir ve lanis ise iğne yapraklıdır. E, iğne yapraklı olunca soğuğa karşı daha nasılsın sen? Dayanıklısın. E, geniş yapraklı olunca biraz daha nasıl hassas olabiliyorsun? Aklımızda bulunsun. Buradan şunu unutmayın. Bitki türleriyle ilgili mesela ormanların falan kendi kendini yenilemesi öyle kolay bir olay değildir. Mesela A bölgesinde ormanlar kendini yeniliyor diyorsa bil ki her mevsim bol miktarda, bu tabi her ağaç türü için de geçerli değildir. Demek ki yağış alıyorsun. Ama mesela İç Anadolu gibi kurak bir yerdeysen, Akdeniz gibi kurak bir yerdeysen ormanları katlettiğin zaman yerine tekrar o ormanların oluşması mümkün değildir. Çünkü iklimsel anlamda bir dönem kurak geçiyor. Ama her mevsim yağışlıysa bazı türlerin kendini yenilemesi nasıldır? Daha mümkündür.